Back to the Future'ın yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm ne demiştik? Bu bölümü şeye ayıracağım. Yeni ilişkiler üzerine beş tane, e, yani beş farklı kadından e, çocuklarımızın olmasına. Şimdi saat e, sabahın beşi zaten, çok güzel. Önümüzde koca bir gün var. Ama aile bireylerimizin de değişik ihtiyaçları mevcut. Dolabımızda yiyecek bir şey var mıydı? Get leftover diyor mu? Diyor tabi. Hemen çocuk oradan bir şey alsın. Sen, sen de aslında o, sen önce tuvaletini yap. Sonra yedikten sonra sıkışabilirsin. Hatta üstüne bir de e, burada bir ay seçemedim de duş da alabilirsin. Sen de sana with area dedin. Senin çok uykun var. Neden böyle? Biz ona birazcık enerji katalım istiyorum. Şimdi güne nasıl yeni başlamış oluyorsun sen böyle? Tamam, gel, biraz enerjiksin. Hemen e, seninle şey yapalım şimdi. Aile bireyleri kendi başına işler yaparken biz öncelikle şuradan arka yoldan böyle hemen komşumuza çıkalım burada. Evet, gelelim, mesela burada komşumuz var. Hemen Visit the Fox ailesi diyoruz. Hemen şöyle. Tabii ki tek başımıza ziyaret edeceğiz. Evet, Fox ailesini ziyarete geldik. Bakın gördüğünüz gibi e, arka planda şey yaparken e, burada da tabii biraz ben modernleştirdim olayı. E, neden? Ha tamam, kapıları çalmadım değil mi? Kapı. Nasıl çalacağım kapı? Kapı yok. Evin kapısı. Ah, şaka gibi. Ee, nasıl tuvaleti kullan? Tuvaleti şöyle kullanabiliyor muyum? Kullanabiliyorum, evet. Tamam, gel hadi bari öyle kullanabiliyoruz. Ee, şöyle yapalım bakalım, çıktı. Ee, bir kendisiyle şurada e, friendly kategorisinden böyle small talk'u bulalım, more choice'dan small talk diyelim. Ask about they do diyelim üzerine de. Ee, gördüğünüz gibi bunlar biraz daha, biliyorsunuz ki bu aile daha moderndi, böyle daha ileriydi, daha ileri görüşlüydü. O yüzden onlara ev yaptım. Bu adam ikinci katı çıkmış gibi oldu. Şimdi bizimkine de böyle ilhamlar geliyor. Öyle ilerledik. Evet, e, güzel. Biraz böyle hiç ilişkisi nasıl bu iki şahısla, Elize ile? E, çok kötü durumda. E, biraz onunla şey yaşamamız lazım romantik kategoride. Bu tabii kocasının yanında olmayacağı için şöyle funny storyler anlatalım ona. Bizim e, eğlenceli yapımızdan keyif alsın. E, flört, bak burada da kümes içinde de bir flörtleşme oldu, gördünüz mü? Gerçi benim profil e, resmimden görememişsinizdir. Kalpler mapler çıkıyordu kümesten.
Aa, ne bir şeyleri kaçırdık ama yani. Neyse, şöyle habire güzel olumlu şeyler söylüyorum. Yani set table nereden çıktı şimdi ya? Biz seçemiyoruz karakterimizi. Tekrardan friendly'den small talk'tan e, şey yapabiliyor muyuz? Bakayım böyle deep conversation falan bir şeyler, get to know. Ha, aslında adam çık bak lavaboya girdi. O lavabodayken şöyle flörtleşebiliyor muyuz? Hemen bakacağım. Aynen tuvaletini yapıyor. Hadi hemen bir flört. Bakayım. Aa, bizi reddetti. Ama olmaz. Reddetmemesi lazımdı bizi. Ee, böyle olmaz. Şöyle rom... Aa tamam. Ee, fiziksel temasla ellerimi öpebiliyor muyum? Bakayım. Adam orada tuvalette. Bakayım. Aa, adama yakalandık, görüyor musun? Adamın gözünün önünde kırışırız ama burada adamın hiç umurunda değil diyecektim ki umrunda oldu. Adamla bizim flörtümüz var. Adamı nasıl hamile bırakacağız Allah aşkına yani. Neyse, e, daha sonra bunu bizim bir meydan yapmıştık. Meydanda şey yapabiliriz aslında. E, romantic relationship'ten şey yapabiliriz. Götürebiliyor muyuz şeye? E, yok, romance kategorisinden create date diyor. Bakın oluşturabiliyor muyuz? Hemen bakacağım. Hemen bakıyorum. E, romantic repair date diyor. Tamam, olabilir. Seçiyorum bunu. Sonra bakayım şöyle diyorum. İkisi evet. Tamam. Yer mi seçeyim? Ne yapabiliriz? E, friendly önce konuşacağız. Fazla bir şey yapamayacağız. Fiziksel temastan yine kiss hand falan diyebiliriz gibime geliyor. E, götüreceğimiz yerde bunlara dair hiçbir şey yok. Hatta içecek yeri var mıydı yok muydu bilmiyorum. E, tuvalette woohoo var mı? İlerletebilir miyiz? O kadar bilmiyorum ama bu kadar yeterli. Hemen yer olarak da e, Sulani'deki şu işte park, oraya götürmeyi istiyorum. Seçemiyor muyum? Neden? Bunda bir şey yapmadık. Ha, minimum üç tane diyor. Ee, ne yapılabilir? Socialize bir romantik. Tamam, okey. Tamam, parkı da seçtik. Şimdi gidiyoruz oraya. Evet, burada şimdi romantikleşebiliriz. Hemen ne yapıyoruz? Burada şey yapıyoruz. Önce bir funny story diyelim. Ondan sonra bakacağız. Ee, balıkçılıktan başka bir şey paylaşamıyoruz. O şeyi paylaşalım. Ee, biraz arkadaşlığımızın ilerlemesi lazım. Ask about career diyelim. Yok tabii o zaman da meslek ama e, şöyle diyelim, bakın wedding day falan diyor. Discuss diyelim. Boşver, şimdi fikrini alalım. Etraftaki herkes yine kıyafetli kıyafetli. Biz bunları görmezden gelmemiz lazım. Ondan sonracıma e, evet bak tell dirty joke diyor. E, bu bizi biraz romantik kategorisinde. Pembeli bir şeydi ama değilmiş. Ondan sonra bakayım. Ne oldu? Ekti mi beni acaba? Nereye gidiyor? Sormasayıp.
Neden böyle bir şey yaptı ki?
Ah, Narashiki.
Bu ne?
Iwaka.
Aa, olmaz kızım, nereye kayboldun sen? Clover diyorum. Seslenelim. Hı, tamam. Yanımıza geliyor şimdi. Evet, tamam. Etrafta bak aslında action alabileceğimiz şeyler yani varmış. Ee, havuz içerisinde şey yapılmıyor değil mi? Yapılmıyor. Hadi biraz flörtleş. Hiç ilerlemedi şeyimiz yani. Ee, do an impression, bakalım böyle bir şeyler diyelim. Ee, benim karakterim de sosyalleşme konusunda sıfır demek ki. Şimdi romantikten böyle flörtten flört diyorum. Demek istiyorum. Bizimle bu e, date çıktığına göre birazcık romantikleşmeli ya. E, evet sanırım. Aa, reddediliyorum.
No.
Ama olmaz ki böyle ya.
Normapi.
Neden ama?
Canathoy
Bakayım bu kim? Becca Charm. Becca o da olabilir mi acaba? Friendly diyorum.
Frida?
Bak kıskan bizi hadi.
Bruges.
Bir daha seninle şimdi e, joke about diyorum. Şaka yapsın.
Chinosa.
Sonracığımı buradan bunu, bunu getirdim. Ben bu kadına taktım. Çünkü bizim e, kasabamızda o var. Onunla haşır neşir olmamız lazım.
Grimza.
Bakıyorum ama şu an iyice kırmızıya doğru gidiyor yani. Gördüğünüz gibi.
Krita.
Ne kadar çok kırmızıya gidecek bilmiyorum. Seksi poz gösteriyorum ona. Etkilendi mi seksi pozdan?
Kiara Longsis.
Bir dakika, çekil aradan kızım. Çekil. Bak gitti. Kuş gitti. Uçtu kafesten. Yine bir şeylere takıldık biz. Hadi bakayım. Onu, onunla sohbeti bırakmalısın. Gelmelisin buraya. Ondan sonra go fishing with Elise diyor. Tamam, öyle yapalım. Birlikte balık tutmaya gidelim. Gelsin bakalım. Neden bu taraf? Ama o terk etti bizi. Tuvalet ihtiyacı varmış. Şey yapamaz mıyız? Zorla onunla ilişkiye girmek gibi. Böyle tuvalette. Neden olmasın? Bazı şeyleri zora koşabiliriz. Ama olmadı. Olmadı. Tamam. Ee, seni bakayım. Burada başka bir şey diyebiliyor muyum? Date action'da ne var mesela? Nasıl gittiğini soralım date'in. Tamam, bırak balık tutmayı. Gel bakalım. Yine ortam kalabalık. Yine e, benim bilgisayar sanırım bana büyük bir masraf yol açacak gibi duruyor. Hadi bakalım. Bakalım ne diyecek şimdi. Soruyoruz.
Oh. Well.
Bir mesaj verecek mi bize?
Buli Galan?
Nasıl gittiğine dair.
Tiffany.
Yani dedi ki you need to pay attention bit more. Yani evet, gitmiyor zaten. Uh, having okay date diyor, change değiştirebilirsin diyor bu gidişat diyor ama nasıl?
Ternoi.
Nasıl yapacağım bilmiyorum şu an. Change menu diyeyim bakayım, yerimi değiştirecek acaba.
Uh-huh.
Merak ettim.
Flip Gurgadon, huh?
Aa, hepten biz çok kötü olduk.
Deesh.
Aa, olmuyor ama böyle ya.
Yibs, Yibs, Tombra.
Bunu end diyorum. Bari tamam, böyle şey olsun.
Quinarb.
İyi bir şekilde sonlandıralım bu date'i.
Tirenga.
Aynen tabi. Bu şekilde sonlandıralım. Çünkü olmayacak. Ne yapalım? Olmadı. O zaman biz de ev, eve, eve değil de başka bir yere gidebiliyor muyuz? Şuradan seçip Manage World'a gidiyorum. Ya da bakayım uzaklaştığımda araba resmimiz çıkacak mı? Çıkacak bakalım. Böyle bir travel diyelim. Evet, travel dedim. Ben e, iki aile daha indirdim buraya. Gördüğünüz gibi burada bir karı koca var. Burada kızlar var. Bu kızlara gideyim. Kesinlikle bunlardan bir iş çıkacaktır. İki kız kardeş midir ya da iki arkadaş mıdır bilmiyorum. Evet, bu kızlara geldim. Bu kızlar biraz daha bakın böyle süslü. Bunu da yine galeriden indirdim. Aslında bak burada bahçede güzel biçilecek şeyler var. Harvest edebilirim. Komşuda pişen bize de düşer gibi hesabı. Ee, bir şeyler bulacağız gibi, yeni bir şeyler. Hadi bakalım, şimdi komşu geldi. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun benim bahçemde gibisinden? Ne? Suratı sanki biraz kızgın mı? Sanki. Kızacak mı bize? Olay nedir? Hiçbir şey. Tamam, biz devam ediyoruz arsızlığa. Evet. Yalnız bu alanın da etrafı böyle bakın farklı yapılar mevcut. Yani o yüzden hani e, bunlar biraz daha böyle ev stiline geçmişler gibi. Öyle bir hal aldı burası. Sen bunları tek tek mi toplayacaksın? Ki bir de niye böyle çok takılmaya başladın sen? Böyle olacaksa oynayamayacağız gibime geliyor. Baksana. Yani bu bölümü bana işkenceye çeviriyorsun. Hadi bakalım. Tamam, habire bir şeyler aldık biz, yeni bir şeyler. Burada bir kız var. Gel artık bununla bir tanış bakalım şimdi. Şöyle friendly diyorum. Bir tanışalım. Bak onlar satrançı keşfetmişler ama sandalye gerçekten güzel. Odunlardan kesilmiş gibi. İçeride belki yiyecekleri de vardır. Bunların da kapıları bu şekilde. Ee, şey yapamıyorum, çalamıyorum kapıları. Bak, aha, ateşi yukarıda. Vay anasına. Şöyle. Aa, çok iyi, ateş nereye konmuş. Tabii takılmazsak olmaz. Ben bu bilgisayarı en iyisi kalkayım da bilgisayarcıya götüreyim.
Peppy?
Zamonis.
Yapılması gereken bir şey varsa yapılsın.
Enizuki.
Sen de gel bakalım. Seninle de bir tanışalım şöyle.
Gafoos. Ashi. Frina da Yankee? Buddha.
Böyle biraz hızlandırayım.
Longus.
Yantava. Da Nush Gueba. Uh-huh.
Ya.
Oh.
Hmm. Nasıl gidecek acaba arkadaşlıkları? Bu Maya kim? Ma Maya A yazıyor ya. Ha, bunlardan biri değil. Tamam. Değil. Neyse arkadaşlar, ben böyle e, keyif almıyorum. Benim acilen bir çözüm bulmam gerekiyor sanırım.
Shuna.
Evet, e, ben şey yapacağım. Nasıl olsa tanıştık bunlarla. Şöyle gideyim evime. Biraz etraf sanırım çok hareketli ve kalabalık geliyor. Evlere de giremiyoruz. Neyse, bakacağız çaresine. Evet, eve geldim. Bakayım burada gidişat nasıl? Hayır, dış dünyada çok fazla takılma yaşıyorum. Yok, hayır. Evde de yaşıyorum. Neden böyle bir şey oluyor? Yani az öncesine kadar her şey iyiydi. Her şey iyiydi yani. Neden? Neyse, koca bir gün harcamış olduk böylelikle. Gelsin yatsın. Sen ne alemdesin? Sen de e, bir şeyler yapabilirsin yemek namına gibime geliyor burada. Bakalım Cook deyince neler çıkartacak. David Fox arıyor. Şu çorbadan yapabiliriz mesela. E, party size olsun. David Fox, kapa bakayım sen telefonu. Şimdi çocuklar ne alemde? Çocukların da acilen, bak bu çocuk aferin yıkanıyor. Bak kendi başına bir şeyler halledebiliyor. Bu çocuğun da e, ne yapması lazım? Fun. Ne, ne yapacaktık biz bu çocuklar için? Tahta oyuncaklardan bir şeyler indirmiş miydik? Evet, bunu mesela oynayabilir. Play diyebiliriz, oynasın orada. Onun da hijyene ihtiyacı var. Sen ne yaptın? Ne kadar uzun sürdü böyle? Sen de sonra böyle içeri, bu kim gidiyor böyle buradan? Firar ediyor. Go here diyeceğim. Sen de e, oyuncağını oyna. Sana da bir oyuncak almışızdır herhalde. Evet, ne bunu almışız. Bu da tahta bir parçası. Sen de bununla böyle play diyorum sana. Ee, sen yattın. Sen e, yemeğini yapıyorsun. Ya ne kadar çok aradın bunu. If you want to go over. Bir yerlere gidemeyiz yani. Ne için gideceğiz ki? Allah Allah. Biz senin karınla flört etmeye çalışırken sen bizimle flörtleşiyorsun. Olmaz ki böyle. Ya bu çocuk korktu mesela. Gelsin bıraksın oyuncağı. E sen ne yaptın? Sen de bırak şu oyuncağı. Gel buradan yemek alın ki yemek kokuşmasın. Ee, sen de tamam bırak duşu. Gel buradan yemek al sen de. Şunu da attıydık mı atmadık mıydı az önce bilemedim ki. Çöp kovamız, ha tamam. Burada da bir şey yok muydu? Yoktu, tamam. Hadi bakalım. Ee, sandalyemiz mi yok? Tamam, yeni sandalyeler e, alırız sonra buraya. Oo, yanıyor. A- acılı bir şey yapmış demek ki. Yemek için. Maşallah herkes yandı.
Bak birisi geldi yine. Anam evimize de ne çok giren çıkan var böyle. Yani param çok olsa evimin arsasına etrafına çit çekeceğim. Ya. Vallahi ne bu adam niye böyle salak salak dolaşıyor ki? Baksana giren çıkan, ay vallahi yol geçen anı ya. Tabii kapı baba baba. Bak herkes geliyor. Herkes benim adama gidiyor galiba.
Bane.
Karılarıyla yaşadığım ilişkiden dolayı. Şaka mıdır nedir bunlar ya baba baba. Bak şimdi oh maşallah. Oh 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 oh.
He.
Oh oh oh. Extra food diye bir şey geldi bak. Bak şimdi görüyor musunuz?
Olivar Zamona.
Çocukların yatıp zıbaracağı saatte gel yavrum sen şurada duş al demedim mi ben sana? Bak gelen gideni Allah'tan gelenler de bari bikini mayolu geliyor bari ya son e, şey böyle e, şey giymiş gelmiyorlar. Bak bu kız gitti bir yerde uyumaya. Ah garibim be, ev kalabalık olunca bahçeye yattı ya.
Apollo.
Vallahi yazık. E hani kek getirdiydin kadın hoş geldin mi diyeceğim ben sana acaba.
Volcano.
Şurada bakayım invite diyormuşum. Evet hadi hoş geldiniz diyeyim bari. Şu kek e, tabağı böyle koy. Heh. Böyle ko giden gidiyor galiba. Call to meal mi diyeceğiz bunu? Diyeyim bakayım tamam. Ama bu çocuklar yemesin. Yedi zaten onlar. Sen yine maşallah ikinci tabağa gömeceksin. Hadi bakalım yerim yok ama şöyle şuralara oturabilirsiniz bakın. Oralarda benim oturacak yerim var. Ya da yataklara oturun. Çocuklara daha bir oda yapamadık. O da olacak inşallah. Bakayım şimdi bu sen yemek yedin. Bak ne güzel. Oh. Kimisi de böyle çevreyi top. Aa. Onu da bari kaldır da. Nerede kaldırmak? Kaldırsana onu.
Oh,
Bakayım sen kaldırabiliyor musun? İyi tamam. Bir kap diyor. Bakayım aa kaldıracak galiba. Aa komşu dediğim böyle olmalı işte.
Buena.
Aferin. Ama bunu içine atacaktım böyle olmuyor. Sen tuvaletin varsa niye yemeğe gidiyorsun?
Goshuna. Benib.
Karnın tok. Gel buraya tuvaletini yap sen.
Tiru.
Herkes bence ekstra food aldı. Dolabımızda güzel yemekler olsun.
Gleba.
Koydum onu da dolaba. Ne oldu? Niye kalktın?
Tibu Anama.
Bu ne? Ne diyor? Chatting. Tamam.
Navy.
Güzel konuşuyorsunuz. Ha, insanların yüzünü göremediği için kalktı gitti o tarafa oturdu. Aa, pek de bir ince düşünceli. Sonra sen tuvaletini yaptıktan sonra yatağın şurası senin.
Fibweni Dotsu.
Bence Christopher da silip diyebilir eğer oraya bir oturan olmazsa iyi, çok şükür. Olmadı.
Evet, böylelikle yine bir e, Back to the Future gününün sonuna geldik.
Zombos Kiba. Uba Love.
Bakalım şimdi back takvimde nelerimiz var. Aa, doğum günleri. Kimin doğum günü var ya? Hmm, Matilda'nın doğum günü var. Sonra çocukların doğum günü de bir sonraki haftaymış. Ha, e şey o zaman e, Philip'in doğum günü geçti mi? Tabii canım, adult olmuş o, baksanıza elder olma yolunda gidiyor. Komşularımız ne zaman gidecek sorması ayıp. Hiç gitmeye niyetleri yok.
Samba.
Alice ve David gelmiş. Gelmiş ama bak Maya da gelmiş. Aslında Maya ile biraz ama böyle toplum içerisinde ilişki kurunca olmuyor işte. Bunlardan, bunları da gözden uzakta ilişki kurmam lazım. Nasıl yapacağımı henüz çözebilmiş değilim. Tamam, tuvaletin geldiyse ben mi ille yönlendireyim seni?
Ooh, Hanif.
Hadi git yap tuvaletini.
Zafine. Love. Yep.
Evet.
Lombic. Warno Ooks. Whip.
Ya bu adam da var ya, yani buradan habire gelip geçiyor.
Vegas Parenzo. Wisvarspa.
Yine oynayacak bir şey kalmadı ki bize. Böyle şakır şakır bir ilişki yapamadım. Nasıl e, o, yani çok uzun oynamam gerekiyor ilişkileri yine koymak için. Ee, o yüzden ben arka planda bu arkadaşlarla bir şekilde e, romantik ilişkimi geliştireceğim. Maya var, Eliz var. Ya ama şeyi seçmemişim ki adamı. Lilith, Lilith var, Maya var, Berry var, Eliz var ve bir kişi daha bulacağız. O kişi de Bess ya da Rebecca, şey Rebecca diyeceğiz. Becca olabilir. Ee, bu şekilde ilişkilerimi geliştirip bunlardan çocuk sahibi olmam gerekiyor. Demek ki arka planda oynamam gereken çok zaman var. Öyle yapayım. Ne yapayım? Bu bölüm bir şeyleri yaparız dedim ama e, yine yapamadık. E, biraz tek düze oldu. Acaba yani yine yanlış bir karar mı aldım acaba bu challenge'ı yapmakla? Yani bu challenge'ı da yarım bırakmaya doğru gidiyor muyuz bilemedim. E, şu anda kafamda deli sorular. E, belki evet sonunu getirmeyebiliriz. Bilmiyorum. Daha çocuklar büyüyecek de onların çocukları olacak da yani bizimkilerin torunları olunca çağ atlayacağız da ölme şeyim ölme ne kadar uzun değil mi? Evet, e, fikirlerinizi bekliyorum. Yorumlarda görmek istiyorum. E, çünkü benim aklıma bir şey gelmiyor. Arka planda bol bol oynamak dışında. E, ilişkileri kuvvetlendirmem gerekiyor. E, ve bilgisayarıma da acilen bir şeyler yaptırmam gerekiyor sana bu sorunun çözümü için. Bakın şu anda bile o yüzden ekranı hareket ettirmiyorum neyse. E, kötü bir bölüm oldu galiba değil mi? Evet, benim de biraz enerjimi aşağıya çekti gibi. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bakalım gelecek bölüme kadar toparlayabilecek miyim? Kanalıma abone olup beni desteklerseniz kendinize bakın. Bay bay.